Şimdi hocam Kıbrıs'ta okumakla ilgili e, soruları topladı İlker bize. E, mesela sizin bölümlerle ilgili sorular da var. Öncelikle siz e, ne kadar öğrenci alacaksınız bu yıl? Onu bir total öğrenci, ne kadarı burslu? İlginç bölümleriniz var. Mesela gastronomi sormak istiyorum. Adalet Meslek Yüksekokulu açtınız. Onlar bize çok sorulan okul bölümler. Onları sormak istiyorum. Totalde ne kadar alacaksınız?
beş yüz öğrenci alacağız bu sene e, Türkiye'den.
Hı hı.
E, biliyorsunuz bizim üniversitemiz üç şekilde öğrenci alıyor. Birisi Türkiye'den ösym kılavuzuyla, yani tercih yapılarak. İkincisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin öğrencilerini orada yaptığımız bir sınavla alıyoruz.
Hı.
Bir de dünya ülkelerinden gelen, bizde şu anda kırk ülkeden öğrenci var. Dünya ülkelerinden gelen öğrencileri de bir takım kriterlere göre alıyoruz. Yani okul puanlarına, başarı düzeylerine göre bazı bursluluklar da vererek alıyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimizin bir yarısı Türkiye'den gelen öğrencilerden oluşuyor. Diğer yarısı da Kıbrıs ve diğer ülkelerden gelen öğrencilerden oluşuyor.